Dın. E, müzik böyle gitmiyor ki abi. Müziğin benim bildiğim şekilde gitmesi lazım da. Neyse arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba, ben Flox doksan altı ve bugün sizlerle Realistic Summer Sports Simulator, Justin Smith'in Realistic Summer Sports Simulator praktik modunu oynuyoruz. Hıh, ne dedim bilmiyorum, burada yazan her şeyi okudum. Şimdi buradan bayrak seçeceğiz sanırım. Ben Türkiye istiyorum. Türkiye. Türkiye, Yemen mi? Vietnam. Vietnam diye ülke kaldı mı ya? Aha, Türkiye. Hı. Belki. Bir gün game. Ve işte olimpiyat ateşine doğru muhteşem bir geri zekalı bu mal bu. Nasıl? Bir de yaktı yani. Siz de mi düşeceksiniz? Abi hiçbir şey anlamadım. Nasıl bir olimpiyat oyunu bu? Diving. Power'ım mı? Yanlış bilmiyorsam adamı çekerek yapacağım bir şeyler. Hıa. Ih! Nasıl diskalifiye ya? Ya mükemmel bir atlayış. Yuh, listeye bile giremedim ben. Abi takla açtım, suya gibi yapıştım. Ha, ağırlık mı kaldıracağım? Yapabildiğim bir şey. Seni mi kaldıracağım? Ha, çok güçlüyüm. İn be. Ağırlığı mı kaldıracağım? Ha. Ha. Öldü. Adam öldü. Diskalifiye mi? Adam öldü. Lan Malezya bile bizi geçti. Eee nasıl atlayacağım? Wow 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 wow. Ya ben on iki metreden atlarım biliyor musun? Hua. Lan çık! Gerizekalı! Abi biz acaba puan alacak mıyız? Neyi bu? Jirit atma mı? Javelin ne? Hua. <laughs> Abi sanırım üsttekini atacaktım. <laughs> Üstteki kaldı, adamı attım. Abi nasıl bir şey bu ya? Uf. yüz metre serbest. Ready go. Two.
Şimdi ne yaptım ya? Adamı çektim ileri doğru. Zıplamak da mı yasak yüz metre, şey yüz metre koşuda? Herhalde bunu yaparım. Ha. Lan! Uç uç, bu, bu oyundan puan alacağız. Bunda diskalifiye olmak imkansız gibi bir şey herhalde. Sonra şimdi pistin dışına uçarım var ya, diskalifiye olurum, ağlarım. Puan mı aldık? on bir saniye mi? Ha, onunla da zaten ikinci olduk. Sen nesin ya? Danimarkalı insanlar böyle öküz mü? United States of America'daki adamsa balık şu an. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Türkiye. Oha. Atı mı zıplatacağım? Yaptım. Hıa. Yaptım. Yaptım. Çıplak adam niye var atın üstünde? Abi niye çıplaksın sen? Yarıştayız şu an. Alt, e, altmış saniye mi? Hıa. Niye çıplaksın? Bana onu söyle. Oha. Atı. Oha, atla ne yapıyordun da geldin yarışa? O bir de üçüncü olduk. Danimarka ne yaptın sen lan? Bu balık, bu da para kesesi mi Malezya? Ha, hammer throw. Abi bok yaparım ben bunu, biliyor musun? Hmm, ortaya atalım. Ortaya atabilir miyiz? <laughs> Ya gene ne yaptım ben? Ya var ya, sırf elenmemden birinci oldu şu şey. Hah, bunu yapabilirim. Yüzük. Hıa. Hı. Tamamdır, bu bir bak. Hemen bunu sürüyle yapayım. Dön. Nasılım ama sizin alkışlama şeklinizi sikeyim ben. O nasıl alkışlama lan öyle? Hıa. Size göstereyim şimdi nasıl alkışlayacaklarını. İğrenç bir alkışlama. Lanet olsun, alkışladığınız için yapmayacağım yarışı. Ama diskalifiye olmadan bu puan alabileceğim beleş bir oyun. İn şimdi yere. Şimdi yere inmesi lazım. Bok gibi yapışmayaydın iyiydi. A mı? iki nokta dört mü? Oğlum alkışlattım lan sırf seyirciyi. Ya Malezya nasıl bizi geçer? Malezya'da bir kere yüzük bile yok. Bu ne ya? Yürüyerek mi yarışacağız? Sen ileri doğru çekeceğim. Allah aşkına nasıl oynanıyor şu oyun? Klavyemin üstünde bir şey var. Ama ne bilmiyorum hani. Büyük ihtimalle klavyenin tuşu. Bu ne? Ha şey, sırıkla atlama mı? Nasıl olacak? Dıa! Faul mü? Belli zaten, adam yerde sürünür. Ya konuşamıyorum ya. Adam yerde sürünür, mızrak oyun çekersin, normal bir şey. Kayak slalom. Slalomda çok iyiyizdir maşallah. Hıa! Dur. Dur üst taraf. Dur alt taraf, birinci olabiliriz bunda. Aa! Ha! Ters yapıyorum. yirmi saniye mi geçti? otuz kırk saniye geçti. Yuh.
Oha giremedim ben. Malezya'da su mu var lan? Malezya nasıl bunu yaptı? Malezya'da sanırım su var. Okçulu. Hıa. sekiz puan. Hıa. sekiz puan. Oha buna birinci olabilirim. Oha buna birinci. Oha. Lan. Allah'tan birinci olabilirim dedim biliyor musun? Tamam birinciyim. otuz dört puan. Kimse yapamaz bunu. Şimdi Amerika çıkıyor kırk puan. Danimarka seksen puan mı? Danimarkalı kardeş ne yaptın? Hepsini ortadan mı vurdun? Zaten topu topuna beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane şey var hani. Yüzme. Hadi ben mayoluyum anladım. Mayo değil bu. Bikini bildiğin. Ama sen nesin ya? Yeah, hadi yüzelim suda. Ya sapık mısın? Çocuk yüzsene. Bu su değil ki abi, bu to. Boğuluyor gerizekalı orada. Ha gücüm oldukça böyle çekecek miyim? Ha çıplak adam. Sen de gel. Hıa. Ya ne yapıyorsun altta ne? Böyle saçma sapan hareketler. Hıa. Sen de gelsene. Eğlenelim, havuz çok güzel. Sapık ya. Havuza çağırıyoruz, tecavüz etmeye çalışıyor bize. Geri zekalısınız. Yemin ederim daha saçma sapan bir oyun görmedim. Bir de üçüncü oldum bu hareketlerimle. Robin. Oha. İleri gidecek, ileri git. O tarafta ne olduğuna bakabilir miyim? Sesler geliyor da. Ha. E bakalım. Böyle birinciliğe mi gideceksin sen? Birincilikte yok ki oyun. Ha desene sen uçabiliyorsun da. Sen sihirli halısın aslında. Kayak falan değil bildiğin. Kayak da değil bu zaten. Niye kayağa bağladım? Niye değil, nasıl bağladım? Ve olimpiyatların son günü. United States of America'nın sekiz altın, bir gümüş, dört bronz madalyası varken Türkiye'nin sik... Oha dört tane bronz mu almışım lan? Duygulandım. Bana ne, bu çok opça bir şey. Don. Ben Linnan. Svizepe Iriera, Jamaica, Jamaica yalnız. Brambey, Bolostorica, Mauritius, Et, Etonya, Sargeriemia, Svetitisto. Bir tur daha oynayacağım. Bu sefer kazanacağım. Olimpiyatları yakmaya gidiyor çocuk gene. Seyirciler deli gibi coşuyor. İnanılmaz bir şey gibi de yapışıyor yere. Burayı eklemeyin lütfen videoya. Gerçi eklenmiştir artık. Bu seferki rakiplerimiz kim?
Şu şey. İşte o S ile başlayan ülke. Ama bilmiyordum ismini. Unuttum bildiğin. Şu boğa mıdır nedir? Şu da boğa mıdır? E şu biziz sanırım. Baksana bok gibi. Lan tüm renkleri karıştırmış. Görmanali. Almanya mıyız lan biz? yüz metre koşuda. Atla. Bu sefer yapacağım. Yapacağım bu sefer. Düşme. Uçuyoruz. Allah'ım diskalifiye olmadan uçuyorum. Oğlum bu yüz metre koşu değil ki. Bu yüz metre uçma. Adam şimdi yere düşüp. Abi bu yüz metre uçma. Kurbağa adam ne? Çıplak, çıplak adam altın madalya nasıl alıyor? Çıplak bir şekilde podyuma çıkıp ha altın aldım bakın bakın diye mi gösteriyor? Nereyi gösteriyor üstelik o? Ha biz de mor çıplak adam mıyız? Sikiyim ben Görmen Ali'yi. Başka bir şey demiyorum. Görmen Ali ne? German Ali. Alman Ali. Tamam sikebilirsiniz. Ha. Evet mal bir atımız gene var. Ama bu sefer uçuyoruz. Ha. Lanet olsun adamım. Senin mor olman çok moralimi bozdu biliyor musun? Zenci olsam belki azıcık moral kazanırdım. Helal lan ata. İyi dayandı. Ha şom ağzımızı açtık ya. Uç bitişe. Abi otuz saniye ne ya? Runmark Barbados Pakael. German Ali. Her yarışta da aynı adam yarışıyor. Oha on puan. Oha dokuz puan. Oha sıfır puan. Oha sekiz puan. Oha sıfır puan. Oha sıfır puan. Oha sıfır puan. Oha sıfır puan. sıfır puan. sıfır. Alamıyor muyum artık? Öldü adam lan. Adam map'in dışına uçtu. Baksana orada mı? Ses geliyorsa ok girmiştir ona. Gerçi burada bile sıfır puan alan biri o oku adama tutmadı. Abi üçüncü olduk da sanırım biz şu moruz. Kayak slalom mu? Ha. Mor adamız, mor adam her şeyi başarır. Dur dur dur. iki dakika dur. iki dakika dur. Şuradan kayayım. Şimdi şuradan. Bu sefer başaracağız. Başaracağız. Geri zekalı gibi kaymazsan başaracağız. Bu toplar ne? Niye geri zekalı gibi arkadan top atıyorlar? Kimin olimpiyatı bu? Niye bitiş çizgisi bu kadar kısa? Birinci olmayı bekliyorum. on yedi saniyeyle dünya rekoru kırdık. Bu da Pakael'e Pak olsun. Barbados'ta ne? Neydi o Barbal'ın ismi? Barbados İskender. Yoksa o Barbados İskender değil miydi? Tarihim şu an sıçışta. O tarihle ilgili miydi onu da hatırlamıyorum. Evet geldik e, diskalifiye olduğumuz yarışlara.
Ha, kapı açıldı ve şu an evde tekim. Ve şu an evde sadece benim olmam gereken bir saat. Yani başka kimsenin olması gerekmeyen bir saat. Niye öyle bir şey oldu bilmiyorum. Sanırım içeride bir grup seks yaşanacak. Artık içerideki her neyse gelip beni öldürecek az sonra. Çığlık maskesiyle. Sanırım film izlememek lazım. Neyse. Şimdi bu yarışta ne yapıyoruz? Bu yarışta aşırı seksi bir hareket yapacağım. Bacağımdan tutup tam üç yüz altmış derecede üç tane flip atıp suya işte kafa üstü girmem <laughs> lazım da deneyelim. bir, iki, üç. Ya ne yaptım? Suya girdim. Ya karşıya mı atlayacağım yoksa ben oradan? Mal mıyım? Çakılırım lan, ölürüm, boynum kırılır. Bu suya... Ya abi şu adam kurbağa adam ya, çok sinirime gidiyor. Paka. Bu sefer yapacağız bunu. Yeah. Yeah. Gerizekalı mal. Ne yapıyorsun? Oğlum. Oğlum acı çekmiyor. Ne yapıyorsun sen? Gerizekalı mısın? Ohluyor bir de. Gerizekalı mısın? Mal mısın? Açıkça söyle bana, mal mısın? Oha, benden hızlı gidiyor. Ohluyor bir de. Mal bu adam. Yemin ediyorum mal. Açık netle mal. Şuradan çevirebiliyor muyum? Ye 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 ye. At şunu. Huu. yüz on üç metre lan, fena değil gene de. İkinci olmuşuz baksana. Ha bu sefer yapacağım, çıplak adam ya. O ne öyle, pandik mi atıyorsun uzaktan bana? Bak pandik atarım, pandik atarım. Git buradan, karşıya git. Yeee. Yüzüne soktuğumun oyunu. Hayret lan, başardım. Teşekkürler bebeğim. Çıplak olabilirsin. Beni tahrik ediyorsun. Çıplaksın çünkü. Oha, senin dönüşün nasıl lan öyle? Benim bildiğim şu ters dönersin, ayağınla vurursun. Ha? Ama hani bunu suyun içinde yaparsın. Suyun üstünde değil, uçarak değil. yirmi üç saniye. Fena değil. Fena değil. Fena değil. German Ali aldı yirmi üç saniyelik madalyayı. Ve geldik yüzüğe. Şimdi yüzükte siz bana yarrak gibi alkışladığınız zaman bana kimse oy vermedi. O yüzden hıa. Şimdi tersten, şimdi bir daha, şimdi bir daha, şimdi bir de buradan, şimdi bir de şöyle, bir de böyle, şimdi üçlü yapıyoruz. Evet hanımlar, bunu her gün yaparsanız zayıflarsınız, kilo verirsiniz, balerin olursunuz, balet olursunuz. Balet babet aslında nasıl bir ilişki bilmiyorum. Şimdi balet erkek, babet kız ayakkabısı, en iğrenç ayakkabı. Şimdi benim buraya inmem lazım, inmem lazım, inmem lazım, inmem lazım. Ve Ve seyirciler kop düşecek bu gerizekalı, sallanıyor sağa sola.
Evet, dört nokta sekiz kesin üçüncüyüm. sekiz nokta sekizi nasıl almayı başardınız? Olimpiyatlarda böyle bir şey mi var? İki kişi sekiz nokta sekiz aldı mı? İki kişi de altın madalya mı alıyor? Ya abi bak, bronz madalya orada kaldı. Hani bronzu bana verebilirsin. Bronz normalde üçüncülük madalyası değil mi? Niye gümüş var burada? O zaman üçüncülük madalyası bende ama göstermiyor oyun. Bir dakika, geçen sefer şöyle yapmıştım. sekiz nokta dokuz metre. Çok güzel. Lan sekiz nokta dokuz derken onu kastetmemiştim, biliyor musunuz? Hıa. Ya gerizekalı, nasıl çarpıyorsun? Oğlum şuradan insan havaya doğru zıplar. Sen nasıl ileri doğru zıplıyorsun? Uçuyor adam, hafifçe yükseliyor yukarı doğru. Kanadı çıktı. Race Walking, Allah aşkına bu nasıl yapılıyor ya? Dur. Eee. Aynen böyle bir bitiş. Evet, bronz üçüncülük madalyası, gümüş ikincilik madalyası. Bronzu bana verebilirsiniz. Javelin bu sefer yapacağım. Hı. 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 Ben mi atıyorum bunu? Oğlum kendimi atmayacağım. Nasıl atacağım o şeyi? Bana onu söyle. Bu ne oğlum? Cesedimi mi çizdiniz oraya? Öldüm mü ben orada? Normalde bunu atacaktım. Kendimi attım, lap diye yapıştım oradaki çizgiye. Çizgiye nasıl yapıştı fikrim bile yok. Nasıl böyle gökyüzüne çıkan bir çizgi var? Ona hiç fikrim yok. Belki sopadır. İki boyutlu oyun olunca işte insan... Ha. Ha, gene geldik o boktan atlamaya. Gene bu beni çekecek değil mi? Uç. Ve yükseğe doğru zıplayacağız şimdi. Gerizekalı niye bıraktın? Mal mısın? Azıcık daha gücün vardı. Do it. Bak bunu yapabiliriz dedi, elini çekti abi. Do it dedi. Bunu yapabiliriz dedi. Elini çekti, yanına koydu. İstiklal Marşı mı başladı abi orada bir yerde? Saygı duruşuna mı geçtin? Ne oldu? Anlamadım. Hani anladım, milliyetçisin de bu kadar da olur mu? Yarışın ortasında İstiklal Marşı çaldı diye adam bir anda saygı duruşuna geçip kafanı gömüp üstüne de metal düşmesine izin verip ölür müsün? Şu muydu yapacağım? Sopa gitti birini öldürdü biliyor musunuz orada? Evet, ağırlık. Kaslı bir pembe giyinmiş. Anasını sikeyim pembe. Ay. O ne lan öyle pembe? Ya, ayı mısın? Öküz. Dur dur dur, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım, kafasına gömme. Kibarca. Kibarca. Çok kibar bir insanımdır. Ha. Uçuş. Sen kayma, sen kayma. Geber ya. Sikimde değilsin, öl. Kaplumbağa adamlar bizi geçiyor. Ha, en azından bunda birinci olurum. Müziğe gel ya.
Bitti. on iki saniye yetmiş salise. Bence büyük bir başarı. Ya nasıl birinci olamadım ya? Mal mısın ya? on bir saniye ne kardeş, on bir saniye. Runmark altı altın, üç gümüş, üç bronz madalyaya sahipken German Ali, Gurbetçi Ali, Keş ve Keş Ali sadece bir altın, iki gümüş, üç de bronz madalyaya sahipti. Para mı düşüyor lan gökten? Gökten kazanılan... Yeah! Gidin! Gidin! Aslında birinci German Ali'ydi. Tüm paralar onun ayağından niye tutayım lan? Bayraktan tutmak istiyorum. Altın paraları... Para değil bu, madalya bir kere. Niye para diyorum? Bir tek şurada hafif sarı bir şey vardı. Bak hepsinin rengi aynı. Ha, yukarıda daha parlakmış. Ve adam paraya boğularak dedi ki... Ve adam paraya boğularak dedi ki... Öncelikle kusuruma bakmayın, mikrofon boktan olduğu için. Boktan değil aslında, ayar yapamadığım için yeni mikrofon alana kadar bununla idare edin. Ve demesi gereken bir şey daha vardı. Başıma niye düşüyorsunuz ya? Ben de insanım herhalde. Yaşamayı... Kaç tane madalya var ya? Ben toplasam bu kadar çıkmaz. Ve German Ali dedi ki, sikerler, ben bu ülkeden gidiyorum.